Ama buzdolabını halledemedik. Klaus değil ya, Klaus. Heh. Ve şuna bakalım. Düz platformer diye biliyorum bunu. Bakalım nasılmış. Kulaklara bir dikkat. Heh, yetiştim. Controller mı öneriyorsun? Ha, hak takım. Ah. Kaliteli duruyor şimdilik. New game. Go. Biri de bir farkında olsun yaşadığını. Ha, kolumuzda Klaus yazıyormuş. Nerede olduğumuzu, kim olduğumuzu bilmiyormuşuz. Bir anda böyle başlıyoruz. Aa, ne güzel. Hı. Lan bu sarar ha beni. Basement Chapter 1. Anlam. Baş ağrısı. X, ben de soruyorum onu bazen kendime. Güzel görünüyor, güzel. Ne? Tamam lan, D deme işte. Double jump'ımız da var. Mis. Ha, müzik tasarımları falan da iyi ha. Bölümlere göre. Ha, bununla koşuyormuş.
İşimi yapıyorum.
Peki, çok güzel. Cansınız.
Ben de Sizi çok seviyorum.
Exnora'cığım teşekkürler düşündüğün için. Ama düz abonelik çok basmıyoruz biz. Niye öyle yaptın? Eyvallah, sağ ol desteğin için. Prime yoksa daha ucuza Prime halledebilirdik. Ya da bit atabilirdin. O tarz yapabilirdik. Sen bilirsin. Teşekkürler düşündüğün için. Buradan nasıl çıkacağım abi? Koşuyorum. Oha. Ha, koşmadan elimi çekmeyecekmişim. Ulan bu kolay bir şey değil ki. Ne bu? Nasıl iyi? Ben RT'ye basıyorum ya da mouse'la şey yapıyorum. RT dedi bu değil mi abi? Bütün mor iri ve sulu duruyordu. Bastım ben de. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Ama Twitch Prime'la daha ucuza yapabilirsin veya desteklemek için bit tercihi her zaman daha iyi olur benim adıma. Düşünmen yeter, sağ olasın. İlla mouse'la mı dokunacağım ben bunu? Peki bunu nasıl çözüyorsunuz yani? Controller önerdin sen bana. Allah Allah. Okey. Ha, RT basılı tutup mu? Aa, RT basılı tutup kamerayı götürüyoruz. Okey. Oo, neler neler. Ha, okey. E Yani mouse'a basmadan olmuyor mu bu iş? Düştüm kaldım burada ben. Nasıl yapacağız? Bunu çekmemiz lazım. RT'ye basıp mouse'u alıyorum. Bunu şimdi mouse'suz oynayamayacak mıyım ben? Nasıl oluyor iş? Döviz ile ödüyorum. Türkiye'ye dönersem zaten muhtemelen günde 18 saat çalışacağım için izleyemeyeceğim bile, bir bırak tadına çıkarım. Abi <laughs> eyvallah sağ olasın. Ne oluyor? Salmıyor değil mi? Right'ta kaldı bu. Bu right controller'da. Tasarımı güzel ha. Ya burası checkpoint. Ya kardeşim. Niye oynatamıyoruz bunu biz? Öyle yapınca kamera başka yere gidiyor. Neyse tamam, mouse al. O ne lan? Herhalde ona basıp mouse'a geçmemi istiyor. Yani başka olamaz herhalde. Allah Allah, bir gariplik var. Tamam, mouse'la mı oynayalım? Neyle oynayalım? Ne diyorsun anlamadım ki. Ya bunu hızlı nasıl yapacağım ki ben? Alfa Manda uyumuş. Ne? RB, RS. E?
RS dediği ne ya? RB bu değil mi? Ha, bunu görüp ne oldu lan? Mouse gitti bir yere. Onu görüp çek diyor. Nasıl yapacağız onu? Allah Allah, siz bu oyunu gariplik var bu oyunda. Bu oyunu ne için tasarladınız acaba? Klavye mouse için mi? Heh, kafama indi. Çok güzel oldu. Neyse, bu da böyle bir oyun. Hiç şey yapamayacağım. Tasarımı güzel de bir anlamadım. Kontrolörlerde bir mallık var, bir manyaklık var yani. Belki de benim kontrolördendir. Right stick tıkla diyor. Ya tıkladım da abi olmuyor işte. Kamerayı oraya götürüp asansöre odaklayıp onu aşağı çek diyor. Kesinlikle buradan yapılmıyor. Bu ya bir Xbox One controller almam lazım artık ya gerçekten. Bazı oyunlar böyle sıkıntı çıkartıyor yani. Sanırım o yüzden. Sikko PlayStation kolunu takıp oynamaya çalışınca böyle oluyor. Klavye mouse ile oynanır gibi aksine. Yani sanmışlar ki controller'la daha iyi oynanır. Ama compatibility bilgisayara klavye mouse çok odaklı yapmışlar. Controller takınca bilgisayara kafalar gitmiş, işler karışmış. Ama oyunda potansiyel vardı yani platform açısından tatlı şeyler görünebiliyordu. Biz göremedik. Çünkü yeter yani. 6 saat yayın. Nasıl bir tarz oldu belli canım oyun ya. Platformer'da hayatımızın sürprizi çıkmayacak ya. Yani bir de story yazmışlar. Mis gibi işte. Hadi kaçtım ben, görüşürüz. İyi sabahlar herkese.